Merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte Nulls Brawl nasıl indirir onu göstereceğim. Bir önceki videoda, yani bir önceki değil, birkaç videoda önceden çek, bunu çekmiştim. Bunu çektim ama açmadı. Açmadı. Şimdi açıklamada verdiğim iki tane link var. Ondan girebilirsiniz ama bir saniye. <clears throat> Yani şu an yemek yiyor, ben bitirdim. İşte burada oyunumuz. Kendisi de gelmek istiyordu ama maalesef ki yemek yiyor şu an. Gelemedi. Hesabında sadece mister P'yi kasmış. Benim kulübüme geldi. Siz de gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Ben zorlamıyorum. Sadece mister P'yi kasmış. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir adını değiştirmişti. Sen adını Emirgan P V R yazmıştı. Ya Emirgan P V R yazmıştı, sonra değiştirdi. İki gün sonra. Sizlere açıklamada verdiğim linkten bunu indirebilirsiniz. Şimdi görüşürüz.